İçimdeki duygu beni öldürecek. Bekledim, bekliyorum, ne zaman dönecek? Şimdi sen gidiyorsun ya, beni kim sevecek? Hadi sen kıydın da ben kıyabilir miyim? Terk edip gidiyorsun ya, beni kim sevecek? Hadi sen kıydın da ben kıyabilir miyim? Söyle söyle, sevmiyorum de, yak canımı, alıştım zaten sensizliğe. Gitme gitme, ne olur gitme. Hadi sen kıydın da ben kıyabilir miyim? Söyle söyle, sevmiyorum de, yak canımı, alıştım zaten sensizliğe. Gitme gitme, ne olur gitme. Hadi sen kıydın da ben kıyabilir miyim?